Evet, herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben de şöyle bir kendimi önce göstereyim. Ondan sonra bugün e, kızlarımla birlikte mutfağa girdik e, ve kendimize çayın yanına tiramisu yapacağız. Sizlerden de böyle bir talep gelmişti. Abla kızlarla birlikte pasta yapar mısınız diye. Ben de en sevdiğimiz tatlı olan tiramisu'yu kızlarla birlikte yapacağız. E, şimdi ben malzemeleri sayacağım. Ondan sonra da kızlar başlayacaklar. Şimdi bir tane böyle pasta tabanı alıyoruz. E, marketlerde falan satılıyor zaten. Bunun yerine kedi dili bisküvisi de kullanabilirsiniz. İki tane yumurtanın sarısı, üç tane yemek kaşığı dolu dolu şeker. Yine aynı üç yemek kaşığı tepeleme e, değil. Yok pardon, tepeleme evet. Un. En son üzeri için kakao, vanilya, labne peynir ve bir litre de süte ihtiyacımız var. Bu benim tamamen amatör olarak çektiğim e, ilk yemek videosu olacak. Nasıl olacak bilmiyorum ama çok titrettim. E, sizlerle böyle bir paylaşmak istedik. Kızlarla bir günümüz nasıl geçiyor diye aynı zamanda. Evet, şimdi biz tenceremizi çıkartalım ve e, işlemlere başlayalım. Arkadaşlar e, demin listeyi söylerken e, Nescafe'yi unutmuşum. Şöyle bir kupa Nescafe'yi soğuk suyla, dedikodu yapmayın kızlar, eritiyoruz. Ondan sonra şöyle biraz karıştıralım. Şimdi bu kekleri açıp şimdi bu tabağıma yerleştirip e, bu Nescafe'li suyla ıslatacağım. Bu kekin yarısını e, şeye aldım, tabağa, diğer yarısını da e, şeyin kapağına aldım, kekin kapağına aldım. Hemen onları ıslatıyorum. Bu şekilde e, kekleri ıslattım arkadaşlar. Şimdi hop, muhallebimiz kaynamaya başladıktan sonra içine bir paket vanilya atacağız. Ondan sonra devam. Evet arkadaşlar, ocağın altından aldıktan sonra şöyle bir paket labneyi hemen içine boşaltıyoruz ve Bu arada e, siz isterseniz bu tarifi böyle bir litre olarak değil de yedi yüz elli gram olarak da yapabilirsiniz sütünü. Bizimki birazcık sıvı oldu sanırım, ben tarifini unutmuşum. Ya da bir litre eğer koyuyorsanız kaşık, bir kaşık daha un koyabilirsiniz içine. Şimdi arkadaşlar e, pişirmiş olduğumuz labneli muhallebiyi ıslattığımız kekin üzerine döküyoruz kaşıkla. Hatta tepsiyle dökebilirsin.
Ya şey yok mu? Çorba kaşığı gibi bir şey bu. Kepçe. Buldum.
Tamam.
Oh be.
Tencereyle döksene.
Yok böyle rahat.
Arkadaşlar tiramisumuzun son hali budur. Ee, biz biraz sütünü fazla koyduğumuz için muhallebisi birazcık yumuşak oldu. Siz dediğim gibi yedi yüz elli mililitrelik bir sütle yaparsanız daha yoğun kıvamlı bir muhallebi elde etmiş olursunuz. Birazdan çayla birlikte dilimleyip pastalarımızı yiyeceğiz. Şimdiden hepimize afiyet olsun.